Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle e, klasik arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar, işte bir sürprizim var. Adobe açtı. Dördüncü level açtım sonunda. Dördüncü level açtım. İsterseniz hemen oynayalım bu dördüncü level'ı. Boş boşuna açmadım çünkü. Oynayayım diye açtım arkadaşlar. Oynayalım diye açtım. Oynayacağız tabii. Şu çocuk, şu velet gitsin de bıktım çünkü ben bundan. Hadi bakalım. Böyle değil ama böyle gidelim. Tamam. Tamam. Muhteşem. Tamam. O yukarı git diyordu. Ben hata yaptım. E tam aşağı düşürdüm. Parçalandı. Manyak kapı biz. Hmm, ben şimdi hemen yeniden, yeniden geçebilirim orayı. İlk defa öldüm bu arada. Hiç ölmemiştim. Örümcek bir yere benzemiyor çünkü. Evet, niye tekerleğim yamuldu ki? Böyle geçecek, geçebilecek miyim böyle? Tabii ki de geçemeyeceğim. Tekerleğim yamuldu çünkü. Hadi bakalım geçebiliriz burayı. Oğlum ne oldu bana? Ben geçiyordum oraya ya. Çocuk uçtu çocuk. Velet gitsin zaten benim burası sürekli. Gideceğim diyorum engelliyor ya. Ağzına vurdum onun çocuğu. Neyse şunu deneyelim bir de. Bu yaşlı amcaya deneyelim. Nasıl bağırsan çıktı amca senin? Senin, senin etin et değil mi? Senin etin et değil galiba. Senin etin sen bildiğin kuklasın ya. Sen bildiğin oyuncak arabasın. Oğlum sen bildiğin kuklasın. Sen kukla abisin. Sen yaşlı adam değilsin. Sen kukla abisin. Kukla abi. Buna kukla abi diyeceğim. Ya başlıyorum böyle level'a ya. Oğlum bu ne bak. Bravo size. Niye patladım lan ben? Mayın vardı galiba orada, bilmiyorum. Onu başlayalım. Böyle şeyler ya. Ama ne oluyor lan? Ne oluyor? Beni çekmeyin. Ama çıktı böyle olmaz. Ben bunu, bunu, bununkileri geçiyoruz. Senin bunu geç, bunu geçiyoruz. Senin onu. Aa, bunu hep biz görüyoruz ya. Ne oluyor lan?
Havaya uçtuk. Bum. Burada arkadaşlar. Şimdi ben on dört. Aa, imdat, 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 uçuyorum, uçuyorum. Nereden gideceğiz? Buradan. Bir zaman bakıyor bunu birlikte kendimi parçalayacağım. İşte sen al işte yine gittim. Aa, doğru yerden gitmişim ha. Oo maşallah. Şimdi doğru yerden geçmişim. Ya bunun temasını anlayamadım ya. Her level'ın bir teması oluyor da bununkini anlayamadım. Ben bakıyorum sadece. Hiç geçmekle uğraşmayacağım. Oha! Burada kapsüller var bakın. Oğlum ben bunu hep görüyorum ya. Ya kapıyı mı ya? Bize buradan gitti. Test sıfır iki. Oğlum ha bu şey ya. Bu laboratuvar. Laboratuvar. Konuşamadım. Neyse onun gibi bir şey işte. Biz de bunların, biz de bunların denekleriyiz. Test üçe geçtik. Böyle dönüyor. Bu tam böyle oyunda ben ben devreye gireceğim. Onu anlamadım. Test sıfır dört. Çok güzel testler yapıyoruz ha. Ya ama şimdi bu testlere gerek var ki. Herhalde arkadaşlar buna benim parçalama peşindeler. Onun testini yapıyorlar. Ben tabii bunların denekli olmak istemiyorum. O yüzden böyle bir tercih ettim. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Atmayın şunları bana. Ya öleceğim ki ben. Atmayın şunları bana. Adamı çıldırtmayın. Ya atmayın şunları. Ya bak yaşlı adam zaten. Atmayın şunları. Yazık değil mi bana? Ay hoştu lan. Ne oluyor lan?
Hı, buradan gidecekmiş çünkü biraz bizim bizim şaftımızı kaydırıyormuş. O yüzden bunu anlamış olduk. Tuzak yok değil mi kardeşim? Test, test. Bu ne testi lan? Bu saçma sapan testler yapmayın. Bak bunlar size gerekiyor. Aa bana buradan git diyor. Tamam gidelim kardeşim. Tuzak yok mu? Bana burada hmm, tuzak var mı? Ha beni kurtardı. Beni kurtardı mı? Yok başka teste sokmuş. Yok kurtarmış galiba. Anlamadım ki ben. Aynen kurtarmış beni. Adamsın Happy Wheels. Bu araba kesin sevdim bak. Seni sevdim Happy Wheels abi. Ben yine buradan gidiyor. Tamam gidelim. Ha bizi kurtarıyor burada ya. Bak bu güzel bölümmüş. Sevdim. İki dakikada buradayız bu arada. Onu da fark ettim. Ben çok sevdim bu level'ı. Bu level'ı kim yaptı lan? Çok güzel yapmış. Eline sağlık. Ne saçma level'lar değil böyle. Durduk yere kafam kopmuyor. Öyle level'lar yapan var mesela. Ben onlara çok kızıyorum. Sakın bak sakın. Bak sakın. Bak böyle bir yere geçmişken ölmek istemiyorum şu an. Evet. Alın arkadaşlar size book. Alın size book.
New construction options.
Ben bu level geçmiyorum arkadaşlar. Çok gıcık oldum şu an. sekiz. Ne oluyor? E bunu istesen geçemezsin ki zaten. Heh, geçtim. Dabaydım. Oha. Yapma lan şöyle hareketler. O kolu çekmeyeceğim neyse. Arkadaşlar beni parçalıyorlar, yardım edin bana. Bu yolu geçmek bile istemiyorum. Çünkü her şey çok ani. Neler oluyor? Neler oluyor bu hayatta? İmdat. Neyse buna geçmeyelim. dokuz. Baştan düzgün level çık. Ben buraya geri döneceğim. Benim buradan boğudan attı. Benim boğuya geri dönmek istiyorum bak. Bakın arkadaşlar beni boğuya geri tutun. Oha. O da mayın varmış ya. Oğlum bak sokmayın bana şunları. Ok, ok atıyorlar.
Parçalandım ki ben. Olmuyor böyle. Ben şimdi hangi level geçsem? Şunu deneyelim. Ya da çık bundan ya. Hatırladım şimdi ne oldu. oldu. Olan bu kadar sinirlendim. üç. Saçma değilsin değil mi? Ben denedim üç. dört. dört de biliyorum. Çok saçma level. altı. Oha. Şöyle anıya makette av yapmıyorum. Bana yukarı gitti. Yukarı nasıl gideceğim? Yani şurada bir asansör var. Aynen. Beni çok fazla götürdün de ben kaçınacağım. Tamam. Dikkatli git bak. Tamam. Al bu. Bir. Benim gıcık level'ım. Benim gıcık. Gıcıklamastik level'ım. Çok saçma sapan. Level bana gelmeyin. O da mayınlar vardı bu arada, o yüzden zıpladım. Tamam. Ben geçen sene arkadaşlar burada geçenki bölümlerde ben, ben burayı kızmıştım, bağırmıştım. Galiba. E şunları yapmayın ama bize bak. En gıcık olduğu şey şu okları koyuyorlar. Götün ne varsa saplıyorlar ama böyle olmuyor yani böyle. Ben ne yapayım ki? Nasıl bir şey çıkacak acaba? Ay, Nasıl öldüm? Sadece bacağım sakatlandı. Ya bok ya. Ben normalde ölmem öyle. Ho ho ho. Git onlara. Oha. Ne oluyor oğlum? Saçma sapan şeyler olmaz. Dede wee. Woohoo. Arkadaşlar çok saçma sapan şeyler oluyor ve ben ağlamak istiyorum. Hadi, hadi parçalamak istemiyorum. Tamam. Hop. Burada sakın zıplama arkadaşlar kellenizi kellenizi alacak. O yüzden ben uyarımı geçeyim. Bu da çok kötü, bu da çok şey bir şey, çok hiç hiç istemeyeceğiniz bir şey var. Bu da bu da tamam. Tamam. Ne diyor? Bu diyor. Tamam. Okey. Tamam, bu da kalıyor. Biliyordum o öyle diyeceğini. Hmm. Çok korkuyorum arkadaşlar ya. Bana mavi tuzaklarla geliyorlar ya. E, e şimdi benim niye boynum kırıldı ki o da yani niye boynumun kemiğini boynumun etini parçaladınız ki bakın. Bana bir şey oldu yani. Ne biçim oldu yani. Dokuz. Abla şişko abla nimetlere basma. Ayıp abla ayıp. Ayıp derken bir şey var. Dur bakalım. Ben saçma sapan yerlere yönlendirmiyor. Tamam. Aferin anne. E böyle arada arada şeyler koyarsınız ama ben direkt ölürüm. Oo. Ne güzel parçaladın. Konte konteyner kardeş. Böyle o zaman oynamayacağım. Saçma çünkü. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Burada acaba başka yer mi var? Çünkü arkadaşlar e ben yani bence arkadaşlar burada başka bir yer var ya. Bu bölümde. Çünkü arkadaşlar bir yer var. Sizi çelme takıyor. Çelme takmıyor da sizi bildiğiniz aşağı itiyor. E bir şunu arabaya. Kızdı mı beni bak. Ya oğlum zıplasana oğlum.
Yemiş yemiş tuvalete gitmemiş. Şeye baksana. Bir, bir de araba kullanıyor. Bu hep çıkıyor zaten. Bunlar da etmeyin arkadaşlar. Skandal var. Böyle bir şeyler oldu ama size bir milyon dolar vermek yerine size bir kuruş veriyorlar. Boş boşuna hayvan öldürmüş oluyorsunuz yani. Neyse ben dövdüm, dövdü biliyoruz zaten. Bunu biliyoruz zaten. Ben bunun level'ını oynamayacağım. Altı. Hadi bakalım gel bari seni oynayayım. Olmak saçma sapan şeyler çıkarmayın arkadaşlar. Hiç sevmem saçma sapan olayları. E sen niye? Bak bir bu siletin daha takipçi bitmedi, ağzına vurduklarım. Şimdi ben ne diyeceğim ya? Ne diyeceğim ya? E gidemiyoruz ki. Böyle saçma sapan yerler yapıyorlar işte. Sonra asabını bozuyorlar. Ben öldüm ki şimdi siz böyle şeyler yaptığınız için. Ne oluyor lan? E geç, burası da yıkılacak şimdi. E geç. E tamam. E tamam, bir sürü böyle geçiyor. Ne oluyor? <gasps> Aşağıya bomba koymuşlar. Adam daha sözünü bitiremeden direkt parçalandık arkadaşlar. Oraya bomba koymuşlar. Onu fark etmemiştim. Bu ne? <laughs> Taş var. Arkamdan taş var. Hızlı değilim çünkü arkadaşlar biz, benim burada bir taktiğim var. O taktiği yapmak için yavaş olmamız gerekiyor. E başlıyorum ben böyle olmam olmaz ki. Ama bak şu an dan şu an çok güzel gittiğime inanıyorum ama arkamda bir taş var ama, ama arkamda bir taş olduğunu hissediyorum. Ya buymuş. Titreşimden anladım. <coughs> Lan mayın olacaktım, mayın. Mayın kalmış. Arkadan taş gelmez değil mi ki? Oradan mayına basıyorum. Bu yoldan gideceğim.
Bir dakika, ben şöyle hızlıca şöyle. E, e, hayır. Heh. Orada az daha öldürdüm ha. Şöyle ön kaldıracaksınız şurada. Şu an çok güzel gidiyorum. Seni burada öldürdüm ha. Bu ne? Buraya geldim. İlk defa buraya kadar gidiyorum arkadaşlar şu an. Şu an öldüğümü düşün. Şu an kesin öleceğim ha bak. Hep ben böyle güzel güzel ilerliyorum. Sonu böyle oluyor işte. Senin sonu böyle oluyor. Oha! Arkadaşlar geçtim ya. Oo, güzel oldu ha. Geçtim. Uzun zamandır sövesim geldiği bir map'ti o. Ama tabii sövmedim ben. Ve işte. Burası kolay zaten. Burada ölenler olabilir. Evet. Çünkü arkadaşlar mesela mesela şu an arkadaşlar her yerde ölebilirsiniz yani. Hatta şöyle çünkü böyle normal giriyorsunuz arkadaşlar, böyle bir an bir anda başınız falan kopuyor ya. Bakın böyle böyle hızlı hızlı geçeceğim ki parçalanmayayım. Oo. Bravo bravo. Bravo içinde kalsın. Bravo içinde kalsın. Tüm full parça var. Hücrelerime ayır belki beni ki içinde içinde kalmasın yani. Ne oluyor oğlum? Yine ben bu level geçmeyeceğim. on bir. Hadi beni bu yana bu yana fırlatıyor güzel. Şimdi ben bunu buraya aşağı attım. Ne var bakayım bunu? Ha, burada titreşen taş, taşlar var ve biz bunları parçalayabilecek kadar titreşimli. Şimdi ben hangisi? beşi mi? beşi. Ben hemen beşi geçtim. dokuz mu? on mu? on, on ne? on, on, on bir mi? on iki mi? Heh. Bakın benim favori level'ım. Ben bunu geçmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bugün, bugün sizlerle birlikte parçalanacağız. E ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum ya? Takla attık diye ölünür mü?
Düş. Velete gitsin bak, ben çok fazla kafamı falan filan koparıyor. Patlamış o velet, veletin üzerinde patla bari. Beni öldürme. Pislik çocuk. Rahat vermedi velet. Arkadaşlar ben şu an mobilde oynuyorum arkadaşlar. Ben e, bilgisayar, bilgisayar alınca arkadaşlar, şu an pandemi var. Bilgisayar alınca arkadaşlar ben direkt bu ben, ben hep bu çocuğu bildiğin kebabını yapacağım. Böyle bunu doğrayacağım, böyle insanlara servis edeceğim. O derece benim o derece beni kızdırdı yani. Manyak çocuk. Kalbimi ayıkladılar bakın arkadaşlar. Ne oluyor lan? E gelen geçen bize çarpıyor. Olmaz ki böyle arkadaşlar. Bakın mesela ben böyle yapsam hiçbir şey olmaz bana. Arkadaşlar hiç arkadaşlar mobile bu level oynayan arkadaşlar sövmüş olabilir. Aa, sapla onu bana. Vaa. Ne güzel sapladı. Şimdi parçala beni. Bravo sana biraz. Bravo, ne güzel yaptın onu. Burada ne var? Gülcük yer. Gülcük yerleri bilirim. O çocuğu parçala bari. Dokuzu zaten biliyorsun. Çık hemen. En gıcık level'ım. Ben şimdi ne alsam? on dört. Aa, biliyoruz ki biz bunu. E, biliyoruz biz bunu arkadaşlar. Neyse yine de oynayalım. Oğlum bak çok trollü yerler var ya. Olmaz ki böyle. E, burayı da geçtik biz. Bu. Tamam. Şu an çok güzel gidiyoruz. Kafamız falan kellemizi almıyorlar. Beynimizi patlatmıyorlar. Bacaklarımızı koparmıyorlar. Çok güzel gidiyoruz maşallah. Maşallah. Mis gibi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Mis gibi. Şu mayına değmem imkansız zaten. O mayınlama değmem imkansız. Benim. E buna değdim. Şu an ağlayayım mı, küfür mü edeyim anlamadım ki. Öyle bir şey yaşatıyorsunuz insana. Böyle olmaz ki ama bak. Oha, ne oluyor lan? Arkadaşlar çok komik şeyler yaşanıyor şu an. Kukla mısınız lan? Siz, siz kuklasınız yani, size kukla diyeceğim ben. Kukla.
Geber. Geber ya şimdi. Bir saattir ben bu, bu level'ı geçmeye çalışıyorum. Bakın böyle ölmüyor ama arkadaşlar. Ama arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle level'lar yapmayın. En iyi level'lar bu adamınkiler. O yüzden ben bununla oynayacağım. Şu an arkadaşlar ben hemen geçeceğim. Bakın burada böyle olun ve hızlı olun. Yavaş olun arkadaşlar, parçalanma ihtimaliniz var. Aslında hızlı olsunuz da parçalanma ihtimaliniz var. Burada ölenler yoruma yazsın, ben ölmedim. Ya benim kolum nasıl böyle uçtu lan? Ha? Benim kolum nasıl böyle uçtu? Benim kolum benim kolum benim kolum nerede kopmuş? Benim kolum e, şeyde kopmuştu. Böyle küçük bir havadan sokuşturuyordu ya bizi. Benim kolum orada kopmuştu. Bu oyun nasıl geldi? Ha, sana soruyorum Happy Wheels. Buklu falan mı lan bu oyun? E, dur. Dur dur dur. Şimdi parçalanmak istemiyorum durduk yere. Hiç parçalanasım yok. Ben geçecektim de yani. Şimdi böyle ani hareketler yaptığınız için geçemedim maalesef. Ben dur dur tamam. Buna. Şu beşinci level'ı ben geçmiştim ya. Şu an geçemiyorum çünkü çok şu çok çok sinirlendiriyorlar beni. Bakın benim kolum burada kopmuştu daha demin. Ben ölmeseydim. Bakın arkadaşlar, bakın benim kolum burada kopmuştu. Şu küçük yerde kopmuştu ama bakın işte yani nasıl oraya geldi? Nasıl oraya geldi arkadaşlar? Çok merak ettim. Nasıl oraya geldi? Bu mu vardı? Tamam artık şu an çok güzel gidiyoruz. Parçalanmazsak da muhteşem. Tamam, şu an çok güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Evet, böyle devam edersek de çok güzel olacak. Dur ana lan nasıl? Lan nasıl? Lan geç. E ben başlarım böyle işe ama nasıl yani? Olmaz ki. Arkadaşlar bu seviyeyi devam ettirmek için bana bir neden söyleyin bakın. Bu seviyeyi devam ettirmek için bana bir neden söyleyin lan. Ben çekmeyeceğim artık Happy Wheels. Bu ne ya? Oynamayacağım da. Ben Çanakkale çekeceğim arkadaşlar. En sevdiğim seviyeyi çekeceğim. Gideceğim Çanakkale çekeceğim. Ya bombanın eli mi var da beni tutup oradan çekiyor ya? Ne saçma olay bu. Adamı çıldırtıyorlar sonra da.
Reklam çıkıyor bir de ya. Ben milletin tanıt ben tanıtım yapmak istemiyorum. Video çekmek istiyorum burada düzgün. Onları nereden yıkıyorlar? Şu an ellerim uçtu. Sinirden. Sinirden şu an ellerim uçtu arkadaşlar. Şu an titriyor, acıyor ellerim. Başlıyorum ben bu böyle oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle olmuyor. Bu saçma sapan yerler yapıyorlar. Ben de oynuyorum yani. Çok saçma değil mi? Olmuyor böyle. Böyle olmuyor arkadaşlar. Benim fırlat. Tamam. Neyse arkadaşlar, burada video bitsin. Arkadaşlar sizden bir ricam da olacak arkadaşlar. Yorumlama bunu bu seviyeyi devam etmek için neden söyleyin ya. Ben Çanakkale çekeceğim. Bunu Minecraft Çanakkale. En sevilen.